Zcash Türkiye YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Zcash ekosisteminde temposu hiç düşmeyen bir haftayı daha geride bıraktık. Gelin hep beraber inceleyelim bu hafta nasıl gelişmeler olmuş. İlk konumuz Ledger Live entegrasyonu. Zondax yalnızca şeffaf işlemleri entegre etmek için 95 bin dolarlık bir fon talep etti. Ancak korumalı işlemler daha sonra planlandığı için ve ZCC artık Ledger'le doğrudan çalıştığından teklif reddedildi. ZSA's NU7 entegrasyonu. Kedit NU7 için ZSA entegrasyonunu tamamlamak adına 708 bin dolarlık bir fon talep etti. Protokol uyumu, araç geliştirme ve ECC ile koordinasyon bu sürecin bir parçası. Aylık ödeme sınırlarıyla teklif onaylandı. Blok gezgini ve test altyapısı. Zebra, Kubernetes kullanarak blok gezgini desteği için 8400 dolarlık bir fon onayladı. Önceki hibeler kapatılıyor, destek 2025-2026 dönemine taşınacak. Senti ZSAs. Senti 25.000 kullanıcı ve 500'den fazla işletmenin kullandığı platformuna ZEC ve ZSA entegrasyonu için 350 bin dolarlık bir fon talep etti. ZGG üyeleri talep eksikliği, ZSA'lerin henüz aktif olmaması, düşük likidite ve Senti'nin BSV geçmişi nedeniyle çekinceli yaklaşmakta. Privacy Executive Roundtable. Iron Fish Foundation fintech liderleriyle 6 aylık Privacy X etkinliği için 51 bin dolarlık bir fon talep etti. Canlı demolar, kamuya açık briefingler, POG hibeleri dahil. Daha fazla detay beklenmekte. Miaza, Afrika'da kripto para harca. Miaza, ZEC entegrasyonu için 101.300 dolarlık bir fon istiyor. 7000 kullanıcısı bulunmakta, hedef 100.000. Kullanıldığı bölgeler Nijerya, Kenya ve Gana. Çok para birimi cüzdan, sanal kartlar ve fatura ödeme gibi özellikler sunuyor. ZeCub DAO projeleri. Zcash Ukrayna ve Zcash Arabistan. Zcash Ukrayna 5 farklı kanal 48 tane içerik üretildi. Google'da ilk sayfada görünürlük sağlandı. Telegram ana iletişim merkezi oldu. LinkedIn üzerinden IT profesyonellerine ulaşım sağlanıyor. Zcash Arabia. Topluluk %25 büyütüldü. Zcash Arabia sitesi açıldı. Arapça içerikler, entegrasyonlar ve gizlilik araçları anlatıldı.